Abi şimdi meclise bir önerge sundu Cumhuriyet Halk Partisi.
Bazı çocuklarımızın okula götürdüğü beslenme çantalarında kuru ekmek ve su var. Vallahi bu var. Yol arkadaşlarıma söyledim. Mecliste bu konuda bir destek isteyelim. Çocuklarımıza beslenme saatinde örneğin ücretsiz öğle yemeği verilmesine yönelik bir önerge verelim dedik ve arkadaşlarım verdiler. Peki ne oldu? AK Parti ve MHP oylarıyla bu önergemiz reddedildi.
Önce gidecekler MHP ile AK Parti'nin partisine üye olacaklar.
Ne düşünüyorsun?
Ondan sonra kabul edilir.
CHP mi üye olacak?
Yok. Öğrenciler.
Ha, öğrenci.
Aha.
Peki abi nedir bu? Yani bir öğrencinin bir öğününün ücretsiz olmasının reddedilmesi nasıl bir şeydir?
Çünkü CHP'yi bir şey yapıyor da ondan kabul etmiyorlar yani. Olmaz o zaman.
Şimdi abi öyle de vatandaş için durum yani ekonomi ortada.
Ya vatandaşı CHP düşünüyor. Onlar vatandaşı düşünse bunları yapmazlar zaten.
Yani asgari ücretli çalışan vatandaşlarımız var mesela.
Ya değil asgari ücret 15 milyar alsan gene yetmez ya.
Onlar öğrencileri var.
300 milyonla pazara çıkıyorum ben bir şey alamıyorum çocuklarıma ben.
Yani bir öğün ücretsiz olması çok mu bu vatandaşa?
Onlara göre çok. Ama git gençlik kollarına üye ol. Sana böyle şeyden kışın böyle kamyonlarla kömür dağıtıyorlar ya, kapına böyle bir ton yıkarlar böyle ondan sonra.
Şimdi abi seçim yaklaşıyor.
Evet, ben 49 yaşındayım.
Yani 7 ay gibi.
Bu zamana kadar hep AK Parti'ye verdim.
Hep yani son 2018'de de
Hep AK Parti'ye verdim. Başından beri AK Parti'ye verdim ben. EYT kurbanıyım. Bekliyor en son seçimi EYT çıksın.
çıkıyor abi şimdi Aralık'ta.
Benden gelecek oy.
Vereceğim mi?
Vereceğim.
<laughs> Neyi vereceğim?
Vereceğim oy.
Yani şimdi iki soru daha soracağım. Pişman mısın? Ve
Eşek gibi pişmanım. Fikrimi neden değiştiriyor? Ben bak Aralık ayı geldi, ben daha doğalgaz açamadım. Battaniyeyle oturuyoruz evde.
Şuradaki insanlara bakar mısınız yani? Hangi biri mutlu? Ben mutlu değilim. Geçinmek o kadar zor ki. Çok zor.
öğrencilerin bir öğününün ücretsiz olması için bir öneri verdi meclise. Fakat bu öneri MHP ve AK Parti'nin oylarıyla reddedildi hocam. Ne düşünüyorsun?
Çok yanlış bir şey. Şimdi benim kardeşim de İzmir'de üniversite okuyor. Kira zaten çok yüksek. Öğrenci zaten geçinemiyor yani parası yok. Öğrenci dediğimiz zaten parası yoktur. Ne yapacak bu çocuklar? Çok yanlış bir şey yapmışlar. Çok ciddiyim yani bu konuda. Zaten bitti yani, ekonomi zaten çok sıkıntılı.
Peki sence bunun sebebi nedir? Yani neden reddedilmiştir?
Vallahi neden olsun? Paraları yok galiba. <laughs> Artık çalmaktan.
Yok mu yani?
Yok galiba, baksana.
Ya mesela Sayıştay raporuna göre sarayın günlük harcaması var. 10 milyon TL.
Vallahi hiçbir fikrim yok yani.
Ha, yok mu hala paramız sence?
Yani olsa da götürüyorlar yani, ne diyeyim ben şimdi. Adam çocuklar öğrencilere bakmayıp da başka birilerine hortumluyorlar. Ben ne diyeyim ben şimdi onlara ben. Heh.
Ya şimdi kendilerine gelince de aynı şeyi yapıyorlar mı peki? Hani para az veya vesaire bunu
Ya olur mu bir milletvekili aylık ücreti 25-30 milyar yani. Ama bir öğün çocuklara üniversitelere yemek yok işte.
Yani bu kadar bir zihniyet var.
Fazla mı yani bu?
Fazla görmüşler demek ki. Fazla görmeseler zaten böyle yapmazlar.
Meslek lisesinde okuyorum. Yemekhane falan var. SEO proje öğrencisi olarak girebiliyorsun, yiyebiliyorsun oraya. Ama bunlar SEO proje böyle yardım yani maddi durumu olmayanlara yardım olarak bunu özel Suriyeliler olarak yapmışlar.
SEU proje nedir ben bilmiyorum.
Buna para içinde böyle servis falan ücretsiz, yemek ücretsiz. Girip yemeye çalışıyorum. Senin kartın yok. Sen gir yeme falan. Parayla girebiliyorsun. Bakıyorum orada Suriyeliler yemek yiyor ama ücretsiz.
Yani sen bir Türk genci olarak bunu şey alamıyorsun.
Aynen.
Bu desteği alamıyorsun yani.
Alamıyorum yani. Alamıyorum maalesef abi.
Kaç yaşındasın?
15.
O sen 15 yaşında bir gençsin. Lisede bir öğününün ücretsiz olmasını ister miydin?
Lise. İsterim abi.
Ama olmayacak. Çünkü bu öneri reddedildi kardeşim. Yani CHP böyle bir öneri sundu meclise, AK Parti ve MHP oylarıyla bunu reddetti kardeşim.
Max AKP ve MHP abi. Ne bekleyeceksin ki?
Ben sana bir şey söyleyeyim. Sizin zihniyetiniz CHP zihniyeti olabilir. Onu bilemem.
CHP zihniyeti mi?
Bilemem ama bak CHP'nin şimdiye kadar bu ülkeye heykelden başka hiçbir şey yapmadı kardeşim.
Sana ülke verdi kardeşim.
Tamam mı?
Tamam. Sana ülke verdi, ülke.
Sen bırak. Sen şimdi bir dakika.
EYT'leri masaya yatırır şimdi. Değil mi? Covid'den ölen insanlar ne oldu? Unutuldu.
Hepsi EYT.
1 milyondan fazla insan öldü.
Bak kardeşim. Bak şöyle bir şey var.
İki tane akrabam var benim ölen.
Dinlemiyorsun ki.
Dinlemem tabii abicim.
Niye?
CHP'ye kalkıp da bok atıp AK Parti'ye el üstünde tutuyorsun.
Tamam CHP.
20 senedir ayakta uyutuluyoruz.
Abi Cumhuriyet döneminde 130 tane fabrika yapıldı.
Millet elden gitmiş, vatan elden gitmiş.
Hayır. Nerede gitti elden?
Anlat abicim. İki tane de şehidimiz var Suriye'de.
Hangi vatan? Hangi?
Adamlar burada damızlık boğa gibi burada gettolaşsınlar.
Her zaman şehitlerimiz oluyor kardeşim. Bu ülke 1000 yıllık bir ülke.
He abicim. He?
1000 yıllık bir ülke burası.
1000 yıllık bir ülke.
Tamam mı?
Evet abicim, evet anlat.
Selçuklu'ya dayanıyor. Hatta daha fazlaya dayanıyor. Tamam mı?
Kimse bunu reddetmiyor ki abi.
Çetim Ağus'a gidip böyle köle gibi duran bütün siyasetçileri düşünün bakayım abi.
Neden bahsediyorsun?
Evet.
Evet abicim.
EYT'yi çıkarmayacak mı AK Parti?
Oy zamanı geldi ya, bak oy zamanı şimdi buraları yapılır.
Oy zamanıyla alakası var.
Anladın mı?
Bunca yıldır niye
Kolay mı?
Oy zamanı da çok güzel
Bak
çıkarmıyor abi?
alakalı.
80 milyon insan var burada.
Doğalgazda indirim yapıyormuş. Doğalgazı 1000 lira yapmasına gerek yok.
Kardeşim.
İndirim de yapmasın abi.
Kardeşim 80 milyon insan var burada.
He.
Bakkal dükkanı değil burası ya.
Öyle mi abicim? Önümüze gelen bütün Arap Ligi'ni alalım. Avrupa Birliği'ne gireceğiz de 20 senedir bekliyoruz.
Ya Savaş, Esad'ın neler yaptıklarını gördün mü sen?
Arap Ligi oldu buraları.
Esad neler yaptı o arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi gördün mü sen?
Anladın mı abicim? Tamam, neler yaptı? Az yapmış.
Çukurlara atıp sıkıyor, kafalarına sıkıyor.
Az yapmış. Az yapmış.
Biz ayaktaysak, bak biz ayaktaysak Allah'ın rahmeti sayesinde biz onlara sırtımızı dönemezdik.
Şimdi gidip Esad'la anlaşacak ama. Şimdi gidip Rusya, İran birleşecek, Esad'la anlaşacak. Biz burada var ya çıt çıksın bekliyoruz.
Bak ben sana ne diyorum?
Anladın mı? Benim anam da Türk, babam da Türk.
Ben sana ne diyorum? Biz onlara sırtımızı dönemezdik.
Biz Türk'üz demeye korkuyoruz.
Bize yakışmaz.
Abi sırtını dön demiyor zaten
Dünya bizden korkuyor. Biz
Hayır.
kimse. Evini almak önemli.
Türk'üm demeye korkuyoruz. Böyle bir ülkedeyiz.
Ben bir dakika hocam.
He.
Sen de bir sakin ol.
Tamam mı abicim?
Sen bir sakin ol.
Ne? Bağırmakla olmuyor ki bu işler.
Şimdi ben sana... Hocam bir saniye.
Bağırmakla olmuyor değil.
Hocam.
Herkes burada sesini yükseltecek artık.
Gerçekler var, gerçekler. Hayır.
Anladın mı abi? Kimse kimseden korkmuyor.
CHP bu ülkeye bir, bak CHP bu ülkeye bir,
Burada bizim söylediğimizi millet beğensin. Beğendikten sonra gel bakalım karakola.
Hocam nankörlük yapma.
Gel bakalım sen konuşamazsın, edemezsin.
Nankörlük yapma. Bak ben burada partici değilim.
nasıl nankörlük?
Herkes Türk'üm
Bunu diyemezsin.
Tamam
demeye korkuyor.
Ya
Anladın mı abicim?
ne yaptınız kardeşim
ayıptır, anladın mı? Yalan.
He.
Ne yaptınız deme bana.
söyle, ne yaptınız ya?
He.
Söyle ne yaptınız?
Gidiyorsun il başkanlığına ona soruyorsun.
30 senedir, 40 senedir Kürt Türk sorunu var diyorlar.
Ondan bahsetmiyorum.
Abi burada siyasi bir tartışma var mı?
Şu anda var.
Var. Ben AK Parti bu ülkeye hizmet etti diyorum ya.
Evet, ben de sana siyasi konuşuyorum. Nereye hizmet etti abicim?
Etti abi.
Nereye hizmet etti abicim?
Etti yani.
Dolandırdı, dolandırdı.
Fazlasıyla etti.
Kendi adamları cukkoya parayı koydu.
Fazlasıyla etti abi. Boş versen. Dünya ekonomik krizde.
Tamam mı abicim? He.
Dünya ekonomik krizde.
Dünyayı boş versen. Bizi şu anda ülke bölündü.
Seninle bir husumetim olamaz.
Ülke çoktan bölündü.
Bak ben sana sadece bir şey söylüyorum.
Anladın mı abicim? Bir dur.
Bak
Ha, bir dur.
Soruyu bir dinlesin.
sadece bir şey söyleyeceğim, ondan sonra sor sorunu sen.
Benim canım çok yandı yani. Anladın mı abi?
Tamam, sen bir
Sadece bir şey söyleyeceğim.
Ha.
son sözünü alayım.
Bu ülke demokratik bir ülke mi kardeşim?
Evet. Evet, sözde.
Tamam, sandık var mı? Bir dakika.
Sözde.
Sandık var mı?
Sandığa kedi giriyor, elektrikler gidiyor, FETÖ'cüler el koyuyor.
Ama ben sana soru soruyorum, sen cevap vermiyorsun.
Cevap veriyorum. Her şey illegal.
Demokratik. Allah Allah. Tamam.
Her şey illegal.
Sen Hitler'i bilir misin?
Bilirim abi.
He?
Bilirim.
Hitler.
Hay Hitler'le Rabia aynı. Bak Rabia böyle yapıyordu. 4 Rabia diyorduk. Şimdi Rabia unutuldu. Unutuldu Rabia.
Hocam Sisi ile el ele tutuşuyorsun.
Sisi ile el sıkıştırırlar şimdi abi. Sisi, hain Sisi gitti.
Mesela böyle bir durum oldu. Ne oldu abi?
Şu anda Sisi'ni şey yapıyoruz. Değil mi abicim?
Bak Hitler ne yapıyordu biliyor musun?
Bizi Kuveyt Katar satmıştı.
Sen diktatör görmemişsin.
15 Temmuz'u pazarlayan onlardı.
Sen bak illegal görmemişsin, Hitler'i
Gittiler şimdi. Gittiler şimdi.
Başka bir şeyden bahsediyor ama.
tanımamışsın, Stalin'i tanımamışsın, hiçbirisini tanımamışsın, bilmiyorsun.
Kapılarında para dileniyoruz.
Abi başka bir şeyden bahsediyor.
Oku. Abi bu ülke demokratik bir ülke.
Osmanlı hala anahtar bizde, Kabe'nin anahtarı.
Tamam. Bu ülke demokratik bir ülke ve bunun yanında sandık var.
Araplar neler yapıyor izleyin orada.
Tabii ki.
Beğenmiyorsan gidersin atarsın, o gelir kardeşim.
Muhtemelen arkadaş zaten öyle yapacak.
Yalan mı?
Ben şimdi hocam şimdi sen bana müsaade
Seçim meçim olmayacak. Seçim olacak mı zannediyorsun sen?
Olmayacak.
eder misin?
O hal olacak. Hadi bakalım.
Hocam
O hal olacak.
Evet.
bana bir müsaade et.
O hal olacak. Savaşta izleyecek, uzatacaklar.
Tamam. Mart'ta seçim var ya.
Hocam.
Gideceklerini, onlar gideceklerini adım gibi biliyorlar, tamam mı?
Abi Mart'ta seçim var mı yok mu onu soruyorum.
Gideceklerini biliyorlar. Gitmemek için CHP terörist diyorlar, HDP terörist diyorlar, Kürt'e terörist diyorlar, Türkiye terörist diyorlar.
Sen beğenmiyor musun kardeşim burayı? Hayır. Aynı şeyde aynı şey.
Herkesi birbirine kırdırıyorlar.
Hayır abi. Ben seni seviyorum.
Herkesi birbirine kırdırıyorlar. Sen
Çok bağırıyor ama boş konuşuyor.
burada açsın, sefalet içindesin.
Bak bir bırak.
Sen bırak bak bak.
Senin
Bir bırak adam
Aç
umurunda değil onlar.
bak.
falan değilim ben
Ha.
10 dakikadır konuşuyor.
elhamdülillah. Benim param da var, arabam da var, evim de var kardeşim.
Soruyu sorsun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi hocam bir dakika.
Boş konuşuyor ya. Sen
Benim sorum var.
Boş
Ben
Sen
konuşuyor.
bir dakika.
Soruyu dinle, soruyu, tamam.
bak, sen bir Müslüman olarak bak.
Hocam bir saniye.
Kim diyor? Kim diyor?
Hocam bir saniye.
Abi ben Kürdüm.
Kaç milyon insan HDP oy verdi mi?
Ayrı konulara giriyor.
Verdi.
Bir saniye, bir saniye.
Zamanında Kürt sorunu çözecek dediler.
Bağırma, bağırma.
Çözdüler mi?
Çözecekti, evet, açılım yaptı.
Bir dur dur, bağırma.
Açılım yaptı.
Çözdüler mi abicim?
Bir bağırma.
Dedi ki Kürtler bizim kardeşimiz dedi.
Bir 5 dakikada sen dinle.
Bak.
Ya bir saniye, bir saniye.
Ben yükseliyorum abi. Ben açtım, bu boyutları geçtim çoktan.
Kürdün PKK olduğunu. Ya geç boyutu boyutu.
Hayır öyle değil.
Hey!
Çoktan geçtim. Heh.
Öyle değil abi.
Ben Kürdüm.
Hiç alakası
Tamam abicim.
Bana PKK diyen ben anasını avradını sikerim.
Ben de Türk'üm. Ben de Türk'üm. Ben de sikeyim işte.
PKK bir saniye. Kürt
Tamam abicim.
Bak
PKK'dır diyen kim?
Bizi birbirimize kırdırdılar.
bunlar kadar.
Şimdi Suriyeliler burada göbek atsın,
Hala
Hayır öyle değil.
rahat rahat gezsinler. Anladın mı abicim?
Bunlar kadar PKK'lı geberten bir hükümet gelmedi.
Her gün 3 tane 5
Tamam.
Hocam bir saniye.
tane şehidimiz geliyor. Senin benim çocuğum gidiyor, benim akrabam gidiyor.
Bunlar kadar PKK'lı geberten bir hükümet gelmedi.
Abi bak konuyu farklı bir yere gidiyor.
Gelmedi mi?
Bitti.
Tamam.
ya sen yanlış konuşuyorsun birader.
Bir saniye abi. Abi bir saniye.
Gelmedi.
Abi.
Var mı?
2000'de bitmişti, 2000'de
Dur.
Var mı?
bitmişti.
Abi 2000'de bitti bu arada aynen.
Var mı? Ne, bitti. Nereden bitti?
Allah Öcalan alındıktan sonra
Belgen ne şeyinle? Sen de yandaşsın. Sen de yandaşsın.
beni bir dinlesene.
Fondaşsın ayrıca.
Ya sen bana mı fondaş diyorsun Allah aşkına?
Biraz daha devam edeceğiz.
Beynini makarnayla yemişsin ya.
Fondaşın babasısın hem de.
Bir dur bir beni bir dinle ya.
Makarna mı? Ya ne?
Az bir beni
Sen
Her şeyin
dinle.
sorunu sor.
Sen
Ne abi soru?
Tamam. Ben şimdi bana soru soracağım.
makarnanın
farkındayız yani.
Ya nesiniz ya?
Hocam bir saniye.
Bunlar ama
Sen Kürtsün değil mi abicim?
Ya bir dakika.
Bak bak.
PKK
Konuş.
Aa, abi bir saniye. Bir saniye.
Abi Kürt de Kürt. Ben de
Kim diyor?
Hocam bir saniye.
Sen PKK Kürt diyorsun, bu da makarna.
Yunanistan'dan göçmüşüm. Bu da Kürt. Kürt olabilir yani.
Sen makarnanın şeyini bile bilmiyorsun ki.
Ne var? Bak Selahattin
Neyini bilmiyorum.
Yahu
Eyyubi var abi. O da Kürt.
Soruyu soralım kardeşim,
Benim sorum var
arkadaşım bak,
sorumuz başka.
hocam. Seninle ilgilenmiyorum ben.
makarnacısın deme. Sen madem soru soruyorsun,
Tamam. Ben sorumu soracağım, bana izin
Sorumuz başka.
Ama sen yönlendiriyorsun, yönergeler sunuyorsun insanlara.
ver. Sus. Dayı bir sus da ben bir sorayım. Hocam bir sus, sus, sus.
Biz sorumuz başka, sorumuz başka.
Bir saniye.
Abi bak.
Sorumuzu dinle.
Bak.
Bak.
Sorumuzu dinle.
Kürt olur, Türk olur.
Sana ben bir şey diyeyim, bir daha şu
Tamam mı?
Agacım ben bu konuyu getirmedim.
Biz insana insan olarak görüyoruz yani. Anladın mı?
Konuyu ben getirmedim.
Hizmet ediyorsa başımızın Soruyu
Beni bir dinle. Okey.
Konuşuyorsunuz da o konuşuyor, bu dinliyor.
Bak benim bir sorum var.
Sana tek bir şey.
Bana ne?
Kızıltaş'ı aç, makarna muhabbetini dinle. Hangi ülkelere ihraç ediyorsun?
Hocam. Ya bana ne?
Yaptınız ya.
Bana ne? Ben başka bir şey soruyorum.
Makarnacı deme ama. Deme, deme.
Dayı bana itham ederse ben derim.
Ama yalan, Yalan.
bana itham edemez kimse burada. Bir dakika.
Yalan söylüyorsun.
Şimdi ben sorumu soracağım.
Siz bu ülkeyi, adam diyor ki ülkeyi bölüyorlar. Bir dakika.
Ha, ben
Bu ülkeyi 25 parçaya böleceğiz diyenlere niye ses çıkarmıyorsunuz?
Allah belalarını versin.
Abi. Niye tartışmıyorsunuz?
Allah belalarını versin.
Birader bak sana bir soru soracağım. Kardeşe ben ne dedim kardeşe? Bu ülke demokrasi var mı dedim, var. Sandık var mı dedim, var.
Arkadaş
Beğenmiyorsan at ötekiler gelsin dedim. Ben bir şey demedim ki.
Soruyu dinle abicim, soruyu.
Ben bir sorumu sorayım. Abi benim sorum şu. Bir saniye abi. Yani konum başka bir şey değil. Konum bu benim. Meclise bir... Abi bir saniye. Bir dakika durun da. Meclise bir önerge verildi abi. Cumhuriyet Halk Partisi meclise gitti, bir önerge verdi.
Tamam.
Dedi ki öğrenciler günün, okuldaki günün bir öğününü ücretsiz yesin.
Tamam.
Çok basit.
Ne var? Tamam, doğru.
Bu önerge reddedildi abi. AK Parti ve MHP bu önergeyi reddetti abi. Ne düşünüyorsun?
Reddedilmiş olabilir.
Sen şimdi AK Partili vatandaşsın, doğru mu?
yani, bu şey değil. Bak bu reddedilmiş olabilir. Her şey devletten beklenmez abi. Sen bak şimdi bak dinliyor musun abi? Her şey devletten beklenmez. Devletin de bir gücü var yani, kendine göre gücü var.
Ya bir öğrencinin bir öğünü fazla mı?
Fazla değil. Fazla değil. Bak kardeşim, sen Müslümansın, ben Müslümanım. Burada belki içimizde Hristiyanlar da olabilir. Bir Müslüman olarak sen malını 40'ta birini yoksullara veriyor musun? Vermiyorsun.
Malım o kadar fazla değil.
Ne hayır, o değil, o değil. 40 bin liran var mı kardeşim? Yok. Olabilir. Tamam, bu adamın belki 200 bin lirası var.
Versinler zaten.
Öğrencileri soracak. Belediyeler öğrencilere burs veriyordu. İptal ettirdiniz. Ne oldu?
Ya Ekrem İmamoğlu mesela. Ekrem
İstanbul'a veriliyor hala.
İşine
İstanbul'a veriliyor.
Abi.
Git araştır.
Abi kısacası Acı, hiç polemiğe gerek yok.
3000 lira burs veriyor.
Kısacası beğenmeyen beğendiğini atsın. Bitti.
Sana şunu sorayım.
Bu kadar basit
Ya sen bir AK Partilisin. Çocuğun var mı?
Var abi. Var Allah'a
Ya şimdi ekonomik durumun nasıl bilmiyorum.
Elhamdülillah.
Tamam, sen elhamdülillah.
Karnım tok acı benim. Allah'a şükürler olsun.
Eyvallah.
İyiyim ben. Durumum iyi.
Şimdi sana iki soru soracağım. Bir, bak bu kadar insan bir şeyler söylüyor.
Sor abi. Sor, tamam.
Rahatsızlıklarını belirtiyorlar. Ekonomik durumlardan şikayetçiler. Bu adamlar yalan mı söylüyor abi?
Abi bu adamlara ben yalan söylüyor demiyorum.
Tamam.
Herkes kendi üzerine düşen görevi yapacak diyorum. Sen tok iken komşun aç yatmasın diyorum yani.
Tabii ki, tabii. Ben de bunu savunuyorum.
Her şeyi devletten beklemeyin diyorum abi ya.
Şimdi devletin görevi nedir abi?
Ben bir şey demiyorum ki abi. Efendim?
Devletin görevi nedir?
Devletin görevi yürütmeyi, yasamayı, ondan sonra yargıyı güzel bir şekilde işleyip yani devletimizi bir yerlere getirmek, yani sürdürülebilirlik yapmak yani. Anlatabiliyor muyum? Devletin görevi budur. Ama devlet her şeye yetişemez abi.
Abi sosyal devlet ne demektir biliyor musun?
Sosyal devlet, bak kardeşim sosyal devlet şu anda mesela ben emeklilik, erken emeklilik çıkartıyor mesela engelli olan arkadaşlara. Ben biliyorum abi, dolu var etrafında.
TRT'den mi bahsediyorsun? Yani yıllardır söyleniyor yani.
Evet. Var abi, var.
İnsanlar kapılarda artık vura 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 SGK'nın kapısına
Yani hiç öyle bir şey değil. Sen 90'lı yılları unutmuşsun herhalde.
Doğru. Doğru. Bak sen
çürüdüler.
Sen kaç doğumlusun?
haklısın. Abi bir dakika.
98'liyim abi.
Sen haklısın.
98'liyim. Ben bak 82'liyim ben. O SSK'larda neler çekiyorduk biz biliyor musun?
Abi 82'yi boş ver. 68 yaşındayım. Tüp kuyruğuna girdim, sigara kuyruğuna girdim, mazot kuyruğuna girdim. Hangi dönemlerde hangi partilerdi bunlar abi?
Hangi partilerden?
Taş mı koydular?
Hangi sol partiler, hangi
Yılı
Sol.
partiler olacak?
bana söylesene.
Abi bak bir
Abi sol parti ne zaman ülkeyi yönetti Allah
Nasıl?
dakika müsaade.
aşkına?
Ha.
Koalisyon döneminden bahsediyorsun abi ya.
Abi işte
Ondan
Ben
beraberdiniz.
öncesinden
Beraberdiler abi.
98'liyim, ben biliyorum, siz mi bilmiyorsunuz?
Al Ecevit zamanı
Beraberdiler abi. Tüp kuyruğunda ölen mi olmadı?
Ben sana söyleyeyim. Tüp kuyruğu hangi yıl?
Kaçan mı olmadı?
Bir dakika.
Ne?
Bahçeli de oradaydı da onu geç.
Onu geçeceksin sen ha.
Ben sana sorayım. Tüp kuyruğu hangi yılda abi?
Onu geç. Ha, hangi yılda?
70'li yıllar, 80'li yıllar.
70, 70, 80, 78, 80
Tamam, kim vardı?
Ne
Ecevit vardı.
arası.
oldu abi o dönem?
Ne oldu?
Sen söyle, sen biliyorsun.
Abi bak yağ bulamadık. Ben yurt dışına...
Ondan bahsetmiyorum.
Abi ya neden?
Neden oldu o? Ben sana onu soruyorum.
Neden oldu? Abi kara bursa yatırmadılar. O 6.000 lira maaş alıyorum. Hamdolsun, şükürler olsun. Yememe de yetiyor, içmeme de yetiyor. Şimdi bak bir dakika ablacığım. Şimdi bak.
Abi emekli maaşı sana yetiyor mu?
Yetiyor bak. Ben
Ne kadar alıyorsun abi?
6000 alıyormuş abi.
bak ben sana bir şey söyleyeceğim bak.
Kiran ne kadar abi?
Abi bir dakika müsaade et. Ev kendimin, kira değil. Bak ev kendimin.
Abi işte 5 milyon, 1,5 milyon ev istiyorlar abi.
Bir dakika müsaade et. Ben söyleyeyim, sen dinle. Abi bir dakika müsaade et, ben söyleyeyim. Şimdi senin maaşın misal 10.000 lira değil mi?
Tamam.
Benimki 6.000 lira. Ben senin aldığın paraya...
Abi şu an
Abi bir dakika dinle benim, bir dinle cevabı. Sen ne dinleyeceğim abi? Sen ne dinleyeceğim? Sen 10.000 lira alıyorsun ben...
abi 10 bin lira yok işte 5,5.
Ya misal söz diyorum bak beni bir dinle. Ne diyelim? 10.000 lira maaş alan adam harcamayı ona göre yapar. Ben 6.000 lira alıyorum. 10.000 liraya göre harcama yaparsam affedersin benim götüm cirilir. Ben de ona göre şey yapıyorum.
5,5. Abi ben 5,5 milyar maaş alıyorum.
Kusura bakma. Aldığın maaşa göre hesabını
Tamam.
Tamam, arkadaş 5,5 alıyormuş, anlat.
kitabını yap.
5,5 alıyorum abi.
Vereceğim sana abla bir saniye.
Kiram 3 milyar.
3 milyar.
Hemen uzatacağım. Çok hafif.
Elektrik, su zaten 1 milyar.
Kaç çocuğun var abi? Kaç çocuğun?
Benim çocuğum yok dayı.
Yok bekarsın değil mi?
Evli. Abi.
Ben 6 nüfus geçindiriyorum.
Abi
Ben 6.000
Şimdi bir saniye.
bir saniye.
Ablaya bir uzatayım.
lira nüfus
Ayrıca bir kırmızı et demesin mi bu adam?
Siz onları geçin yavrum.
Şimdi
Dinle dinle ablayı dinle. Dinleyeyim buyur. Buyur abla.
bekara karı boşama.
Sana yemin ediyorum, sana yemin ediyorum bak bayramdan bayrama kırmızı et yiyorum. Başka da et yemiyorum.
Öyle mi?
Öyle.
Vallahi de billahi de.
Vallahi böyle
Yemin etmeyin.
Sana yemin ediyorum.
Yemin etmeyin bak.
Vallahi billahi bak.
Bak bak kafelere git dolu. Çay 15 lira, kahve 50 lira, her taraf dolu.
Bak iş yerinden, bak eğer iş yeri.
Ne?
Niye öyle?
Niye öyle?
Niye öyle abi?
Oturma oğlum.
Ya çayım niye 15 lira abi benim?
Yavrum.
Fazla mı abi ya?
Ne?
Fazla mı otur?
Ne?
Söyleyebilir miyim dayı?
Abi ya 50 lira bir şeye verilir mi? Verilmez abi.
benim Amcacığım çok sus.
50 lira bir kahve. Ama her taraf dolu. Herkes iyi bir şey yok.
Bir sus. Benim gencim gidip bir kafede 15 liralık bir çay içemiyorsa, değil mi? İçemiyor, gençliğini yaşamıyor. Şeyden bahsediyorsun. Kafeye gitme, oraya gitme. Senden evde vakit mi geçirsin?
Ya bak ablam ben bir şey söyleyeceğim. Bir Cenab-ı Allah bir insana 3 uzuv vermiştir.
Bana bak, ben 4 milyar 800 maaş alıyorum.
Göz, kulak, dil.
Babadan alma.
Bir dakika.
4 milyar 800 babadan maaş alıyorum. 5 tane torunum var, bakıyorum. Kiram 900'dü, 3000 oldu. Erikli Mimar Sinan'da oturuyorum.
900'de 3000 lira oldu.
900'dü, 3000 oldu. Çıktın çıktın çıkmadın mahkemeye vereceğim. Şimdi ben bu 4800'üyle torun mu bakayım, torun mu okutayım, çoluk çocuğu yedirip içireyim mi? Sen ne kafeden bahsediyorsun?
Torunun olursa çocuk, oğlum var değil mi?
Kafede oğlum yok, oğlum içeride.
Niye içeride acaba?
Sana ne? Onu da sana mı vereceğim? Ya siktir git ya sen.
İki kelime daha söyleyeyim gideceğim ben.
Siktir git. Niye içeride?
Bak kulak var, göz var, dil var, öyle değil mi?
Şimdi arkadaşlar bir dinleyin.
Bak bir dakika ben gideceğim. Kulak var, göz var, dil var. Bir insanın gözü kör olur göremez. Doğru mu?
Aynen abi, sen bak bu kadar insan şikayet ediyor, onu göremiyorsun.
Tabii bir dakika. Dili lal olur konuşamaz. Kulağı sağır olur duramaz. Ama bunlar bir insanda varsa Cenab-ı Allah onun kalp gözünü açmıştır muhakkak. O kalp gözüyle yürüyor. Bir dakika. Ama bunların kalp gözü bile karalmış. Ben bir şey demiyorum daha.
Bir şey diyeceğim ya.
Söyle abi.
Sizlerin de kalp gözünüz açılır inşallah tez zamanda.
CHP meclise bir önerge verdi abla. Şimdi senin torunların varmış, okuyorlar mı?
Evet.
Okul okuyorlar mı?
Evet okuyorlar, evet.
İşte okulda okuyan çocuklar için bir öğün ücretsiz olsun diye bir önerge sunuldu meclise.
Ha.
Fakat bunu reddettiler abla. AK Parti ve MHP reddetti.
Ha.
Bunu nedendir diye soruyorum, nasıl bir şeydir diye soruyorum.
Ha, neden reddettiler? Şu anda devletin okuluna gidiyor. Anaokuluna benim kız torunum. 200 lira aidat ödüyoruz. Beslenmeyi biz veriyoruz. Devlet kendi kazancında, kendi işinde. Halkını düşünen bir devlet o şeyi reddetmezdi.
Devlet mi hükümet mi?
Hükümet işte. Hükümetten bahsediyorum. 4800 zam mı verdi bana? 5000 geri aldı benden. Ne kadar? 15 gün. 15 gün doğalgazımı yaktım. Bir buçuk değil, 530 lira para geldi. Verdiği zammı da yeni. Verdiği zammı da geri aldı bizden.
Bir de bu ara çok soğuk değildi havalar yani.
Soğuk değildi ama çocuklar var evde. Çocuklar var evde. Böyle bir halkını bir dinlese, bir duysa, kafeden oradan buradan bahsediyor. Bir evlere girse, evlere. Evler açlık, sefaletlik kokuyor. Okula da yetiştiremiyoruz. Okula yetiştiremiyoruz. Yemin ederim yetiştiremiyoruz. Devletin okulu. Hani devletin okulu? He, he. Keşke CHP'nin lafını dinleyip de şeyini kabul etseydiler. Çok doğru olan laflarını da kabul etmiyorlar bazen.
Şimdi seçimler yaklaşıyor abla. Ne yapacaksın?
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Ne yapacağım?
Ya da geçmişte destekledin mi mesela AK Parti'yi?
Şu parmaklarım kırılaydı.
Destekledim.
Evet destekledim. 20 senedir destekledim. 20 senedir parmakladı bizi.
Pişmansın yani.
Çok pişmanım. Çok pişmanım, çok pişmanım.
Şimdi sen Recep Tayyip Erdoğan'dan pişman mısın?
Pişmanım. Bir daha oy moy yok ona.
Niye?